Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da atılan birden fazla posttan bir tanesini silmek istiyorsunuz. Onu nasıl sileceksiniz onu göstereceğim. Öncesinde kanalıma abone olup videomu beğenseniz sevinirim. Hemen göstereyim arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var ki ben kaydırmalı mesela iki tane fotoğraf atmışım. Bu iki tane fotoğrafından bir tanesini silemiyorum. En az 3 tane fotoğraf olması lazım ki ben bu 3 fotoğraftan bir tanesini silebileyim. Mesela bunu da deneyelim arkadaşlar. 2 tane fotoğraf var. Olmayacak. Buradan 3 noktaya tıkladığımızda düzenle diyoruz arkadaşlar. Burada sol üstte sil butonu çıkması lazım ki dediğim gibi 2 tane fotoğraf olduğu için çıkmadı. Hemen 3 tane fotoğraf olandan göstereceğim. Gördüğünüz gibi 3 tane fotoğraftan bir tanesini silebiliyorsunuz. Aynı şekilde 3 noktaya tıklayıp düzenle diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol üst köşede silme butonu geldi. Yani bu şekilde tıklayıp medyayı sil diyoruz. Yani bu şekilde silebilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.